Teşekkürler. Sayın Büyükelçim, Sayın Belediye Başkanım, değerli misafirler, hepiniz e, açılış, açılışımıza hoş geldiniz. Burada Tilais ailesinin bize misafir etmesinden dolayı onlara da teşekkür ederim. Böyle güzel bir mağazayı bize kazandırdıkları için Tilais ailesine minnettarım. Çok güzel bir mağaza kazandırdılar bize.
مرحبا سيدات وسادات، نشكر بحضوركم على افتتاحنا. وتأسست الشركة كاردين كونسبت في عام ألفين وستة.
Cardin firması hakkında bilgi vermek gerekirse bizim üretim tesislerimiz Eskişehir'de, Türkiye'de. Burası e, Lübnan'da açtığımız yirmi, dünyadaki yirmi yedinci mağazamız. E, dünyanın çeşitli ülkelerinde, Belçika'da, Fransa'da, Almanya'da, Orta Doğu'da, Mısır, İran, Irak ve geniş bir coğrafyada mağazalarımız bulunmaktadır. Lübnan, Lübnan'da bu Trablus'ta açtığımız mağazadan sonra inşallah Beyrut'ta da ve diğer bölgelerde de mağaza sayılarımızı arttırmayı Tilais ailesiyle birlikte hedeflemekteyiz.